Bugün Red Ball 4 oynayacağız. Arkadaşlar bölümün devamı gelmiyordu kaç senedir. Şöyle ben bir yapayım. Ben bu sefer sizin için bir şeyler yapacağım. Evet. Görünümü açayım dedim. Şuradan şuraya. Oradan buradan höbeley testere. Kaç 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 kaç. Yes. Hoppa kare. Ben sadece videolarını izliyordum arkadaşlar. Hiç oynamadım. Aman geçemedim. Lan oğlum checkpoint'in içinde testere var ya. Bu mesela ölsem tam testere checkpoint'in içine girdiği an canlanıyorum ya. Böyle testere beni tekrardan kesiyor. Ona gıcık oluyorum. Böyle bir şey daha önce olmadı. Başıma gelmedi ama. Yani öyle bir şey olursa çok gıcık olurum. Başıma gelse ayvayı yutarım yani. Of. Of abi. Uy, şurada durdum. <laughs> Evet. Ulan. Uli. Lan. Anam anam anam. Ulan yıldızı ben alacağım lan. Sen niye zıplayıp alıyorsun? Ya benim yıldızımı sen alırsan işte böyle olur kardeş. Aa, almamış. Bırakmış. Boş yere öldürdük adamı. Ama da kötü biriydi değil mi? Kamera yüzünden bir şey görünmüyor ki. Bak ben demiştim bayağı 35 bin abone ve 100 bin like'a devamı gelecek diye böyle görüntümü açacağım diye ama siz kırılmayın diye sırf. Ya kimse benim kanalımı fark etmiyor mu arkadaşlar? Mutlaka abone olmayı unutmayın. Sizin Babi abinize söyledim ben. O da biliyor artık.
Şu kareyi halletmem lazım. Güzel. Keşke combo diye bir şey olsa orada. On hayır ya. İşte buna gıcık oluyorum. Tam üzerine zıpladım an o hareketi geçiyor. Ama şimdi zıplayacaktı mesela, benim kafasına çarpacak. Uy tam tamam oğlum. Oha. <laughs> Üzerine binemedim ama onu ittim. Arkadaşlar. Bunu da üzerine binemedim ama sıkıntı yok. Öldü. Hop. Artık böyle zıpladığında seni gebertebilir mi? Olmayacak. Süreli düğmeler. Tamam. Burayı da atlattık. Burayı da mükemmel bir şekilde geçtik. Az önce ben de bakmadan oynuyordum. Ne yaptığımı göremedim. Rezil bir şey yapmadım umarım. Tabii kadar komik YouTuber olamasam da yani yapabildiğimi yapabiliyorum. Testlerin üzerinden toplanabiliyormuş bu arada. Bu kek kare. Çantada keklik, tereyağından kıl çeker gibi. Bunlar çok kolay. Bunlar çok kolay ifadesine benzeyen şeyler yani. Böyle okumak istedim. Lan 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 kapanıyordu. Son anda geçtim. Donma abicim. Donma. Tamam mükemmel donma. Tam mükemmel abi, böyle dur. Yavaşlıyor ya. Bana mı öyle geliyor yoksa yavaşlıyor mu? Gerçekten arkadaşlar bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Lan! Lan geçemedim. Boing. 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 Nasıl geçemem ben bunu? Al. Tamam tuttum. Hayır. Hayır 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 ya. Yanlış yaptım. Tamam. Koş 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 koş. Koş. Çabuk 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 çabuk. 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 Aman. Ama bu bölümü geçemiyorum arkadaşlar. Ne kadar zor.
Burada kare var, işkence gibi. Orada da buton var. Lan ne oluyor? Dona dona oynadığım için karakter yavaşlıyor ama düğmenin süresi hala hızlı. Lan! Yine geçemedim. Lan, sen niye geç? Buradan öl ya aman. Burada duracaksın ve sonsuza kadar açık olacaksın. Bunun süresi mi hızlanıyor yoksa ben yavaşlıyorum? Lan! Oğlum bu böyle değildi ya. Ben bunu nasıl geçeceğim? Bir dakika arkadaşlar. Ah arkadaşlar ya. Zar zor geçtim orayı. Böyle bir işkencelere katlanmak istemiyorum ben. Bu kadar zor değildi bu. Ne oldu buna? Hepiniz ezileceksiniz. Pahu pahu. E ben nasıl geçeceğim karşıya? Hiç aklım yok. Donma abi. Donma donma. Yavaş. Yavaş değil, canlı canlı derken hayır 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 hayır. Çekildim. Tamam. Şu yıldızı al. Aldım. Ucundan sıyırdım. Düğmeye bas. Lan ama yani bu kadar tutmak gerekiyor. Hemen küçüldü bu. Ne yapacağım? Bak bak hemen küçülüyor ya. Abi bu video çekerken niye böyle oluyor ya? Bu böyle. Vallahi arkadaşlar bazı yerlerde gereksiz yere atlamak zorunda kalıyorum ya. Bak burada da atlamak zorunda kalırsam bir daha ben bu oyunu oynamam ya. Ya abi niye benim o kadar tutmam gerekiyor? Benim uzun bir süre orada durmam gerekiyor. Onu durdurduktan sonra, onu tutturduktan sonra diğeri hemen küçülüyor. E ben orada ne yapabilirim yani? Birazcık akıl ha. Ay. Aman aman aman. Hayır. Zıplayarak alınabiliyormuş. Lan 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Tuttum. Tuttum tuttum. Güzel, bu bölümü atlamadan geçebildik. Evet, bu bölümde atlamak zorunda kalabilir. Çünkü düşene kadar hemen kapanacak bunlar. Hop. Oğlum çıkmadı ya. Ama son anda.
Bekliyorum, hadi gel. Lan asansörü. Tamam tamam dur. Dur dur dur. Yes baby, a triple. Bu bölüm çok zor. Aşağı. Şunu nasıl basacağım? Ne yapacağım ben? Oğlum sekerek mi? Şaka mısın? Ben şunu da öldüreyim de altın olsun. Bir de bu olursa en baştan mı başlayacağım? Yok. Bence yenisi geliyordur değil mi? Şerefsiz ketmiyorlardır. Önce şunu bir halledeyim. Evet, burada iki tane testere var. Ve dar bir alanda nasıl geçeceğiz bu testereleri? Hemen düşünelim bakalım. Tamamen rahat davranıyoruz. Hoppa. Burası tamamen rahat geçeceğiz. Bak bak bak. Gelme lan. Hı. Red Ball 4'ün ikinci bölümünü de çekiyoruz arkadaşlar bugün. Bildiğiniz gibi. Zaten önceden haber ver. Lan lan kaç. Diğer YouTuber'lar nasıl böyle yapıyorlar ya? Hayır, bende oyun donuyor, onlar canlı canlı oynuyorlar. Bende oyun yavaşlıyor. Bazılarında oyun donuyor yine ama bende yavaşlıyor sadece. Yavaşlıyor, donmuyor yani arkadaşlar. Yani açıkçası. Sizlere birazcık şaka yapmak mı denir, yalan söylemek mi denir hiç bilmiyorum ki. Lan niye bundan daha fazla geliyor? Zaten onun üzerine basıp geçmem gerekmiyor ki. Delirmiş oyun yani. Onun öyle açıkçası öyle değil. Seviye 28 işkence bölüm. Ben burayı çok zor geçmiştim. 100 kere ölmüştüm. Ey Allah. Ey Allah. Bu oyun donarsa daha yavaş geçeriz. Şuraya iniyoruz ve evet. Çok zor geçtiğim bir bölümü çok iyi geçtim bu sefer. Bu oyunların kralı olmaya başladım. Kralı. Hayt. Furkan'ın noob diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü kalbi kırılır. <laughs> Çünkü hem bir de gerçekten noob değil, oyunu unutmuş olmalı. Yani salık olsun. Bu da bizim için komik videolar da çekiyor. Bilmediğim şeyleri yapıyor. Bilmediğim hareketler. O yüzden seviyorum bu çocuğu.
Arada videolarımı eskiden kankilerimle beraber çekiyordum. Şimdi tek başıma çekiyorum. Çünkü onlar beni aldatıyorlar. Hiç gelmiyorlar yanıma. Neyse. Önemli değil. Zaten benim tipime baktığında bir çocuk görüyorsun. Çocuk YouTuber'lar var hayatta. Açıkçası YouTuber olma hayalim gerçekten vardı. Ve gerçek oldu bunlar. Oo, son anda bastım. Basamasam geri dönmek zorundaydım. Ne yapıyorsun sen? Hayya. Bu da. Lan yukarıda mı onunla çıkacağız ya? Oğlum yıldızı aldım ama yukarı çıkamadım. Ya, oğlum dişini açmadan zıpladı ya. Bu dişini saktıktan birkaç saniye sonra dişini açıyordu. Ondan sonra açtıktan sonra da saldırıyordu ya. Havaya zıplıyordu ama artık öyle yapmadı. Şaşırttı. 2 saat bekleyeceğiz ya. Gerçekten. 2 saat bekleyeceğim. Ama başladık. Bir şey yaptı. Oğlum niye zıplıyor? Arkasına geçtim. Arkasında saklandım bakın. <laughs> Testereler bana vuramıyor. Arkasında saklandım. Hayt. Arkasında saklandım. Yay! Yardım edin. Kimse de yardım edemez. O kadar herkesi kapatmışlar. Lan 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 çok küçük delik. Bir tane yedim. Eyvah, kılıcını saplama sakın bana. Bandanasına çarpıyorum. Yardım yok mu? Yardım. Testereleri toplayın, gelin buraya lan. Red Ball 3 bile bundan daha güzel değil. <laughs> Bayağı şahane bir oyun. Red Ball 3'te oynuyorum. Bu arada Red Ball 3'ü çekmeyeceğim arkadaşlar. Çok sinirliyim. Oyun. Hayır, yanlış yöne gitti. No no no. En başta. En başta da buradan mı? Oo, çok güzel. Tek seferde geçmek zorunda değiliz. Ya yapma bunu. Lan, lan nereye gidiyorsun? O kafasına çarpınca ona bir şey olmuyor da ben çarpınca niye bana bir şey oluyor? Vallahi adaletsizlik ne diyeyim.
Nereden yağıyor? Üzerime yağıyormuş bu arada. Benim olduğum yere doğru. Anam ya. Şeyi vurduğum an havaya sektim. O da son anda zıpladı. Bu arada buna beni sektiriyor. Evet, son şeyde geçtik. Aa. Sen beni nasıl edersin ha? Bir sarı olsan olmuyor. Bir sarı olsan bir tokat çarpacağım ama. Oldu oldu oldu. Anam anam anam. Hayır, zıpladı son anda. Sen ne yapıyorsun? Benim üzerime nasıl zıplıyorsun sen? Ben ama siz bana vuramazsınız kardeşim. Bu sitelerin kralı olursan bile benim heykelimi göreceksin. Evinde. Ha ha ha. Yaşasın kötülük. Yes! Hikayemizden sonra da oyunumuz bitiyor.